Videoya hoş geldiniz. Başlıktan da aslında anlayacağınız üzere bilgisayar bilimleri adı altında böyle bir problemlere, yani yaşanabilecek, yaşanması çok normal ve çok olası problemleri şöyle bir listele dediğimizde bu listede çok görülmeyen, hatta görülmesi çok nadir olan bir problemi ben yaşadım. Çok da şaşıracaksınız zaten görsellerini, videoları vesaire video içerisinde ilerleyen dakikalarda göstereceğim bunları. Bu problemden bahsedeceğim en mantıklı şekilde ve bunların yanı sıra bu problemden de çözümünden bahsedeceğim. Hem kimyasal tarafından hem de fiziksel tarafından. Yani kimyasal tarafı, örneğin bir polimer kaynak nasıl yapılır bunu göstereceğim. Fiziksel tarafı da işte o gerilim noktalarından nasıl tekrardan bir yapı oluşturabilirsiniz vesaire, onu göstereceğim. Sonuçta zaten ele aldığımız bu konunun içerisindeki ana madde de ana malzeme de zaten bir ABS plastik. Bu şekilde. Ve ek olarak da şeyden bahsedeyim. İlerleyen dakikalarda zaten anlarsınız o ses tonu değişikliği vesaire. Videonun çekim tarihi aslında çok geçmişte. Yani o aradaki olgunluk farkını falan belki anlayabilirsiniz. Yani o ses tonundan vesaire. Tabii çok geçmişte değil ama bir buçuk yıl falan oynuyor. Şimdi editlemesi falan anca bu zamanlara nasip oldu. Bu şekilde yavaştan videoya geçelim. DDR4 platformunun gözdesi X99 Yonga setine sahip meşhur burada bir Xeon setup'ımız var. Dediğim gibi kendisini çok yakından takip ediyorsunuz. Çünkü kısa shorts videolarımı attığı platformlar, işte Instagram ya da TikTok falan hangisi ise kendisi çok yüksek yüksek mevlalarda izlendi. Artık en son dedim de bir yıl önce falan bakmışım, 400-500 bin falan izlenmişti o zamanlar anlık olarak. Şu an belki bayağı, belki daha fazla izlenmeleri bile gelmiş olabilir. Hatırlamıyorum, dediğim gibi bakmadım. Şimdi şöyle bir mevzumuz var. Bu sistemimiz birazcık ısınıyordu. Zaten ben üniversiteden geldiğim için bu sistem evde çalışıyordu falan. Geldiğimde odanın normale göre biraz daha ılık olduğunu fark ettim. Dedim ki herhalde sistem falan artık yavaştan ısınıyor, bakım falan lazım. Ama genel server işlemcilerinde tek bir çatı altında toplandığımızda bu işlemciler zaten çok fazla ısınmaz. Hani siz de bilirsiniz, normal işlemcilere nazaran, tekrar söylüyorum, daha hızlı ısınırlar. Kendi segmentinde server tipi olarak geçtiği için workstation'dan çok biraz daha server, frame odaklı işlemcilerdir bunlar. Ve sabittirler. Takıldığı frekans değerleri sabit, takıldığı gigahertz değerleri sabit, takıldığı voltaj değerleri sabit, sahip olduğu TDP zaten belli.
Bundan mütevellit de çıkabileceği maksimum sıcaklık da zaten bir yere kadar oluyor. Hani bu Xeon işlemcilerde hani harici olarak kendin bir mikrokod atmadıkça, kendin işlemciye farklı bir yazılım uygulamadıkça, üçüncü parti ya da kendi yaptığın parti ya da herhangi bir anakart, güçlü bir anakart ya da farklı bir anakart vasıtası ile bu işlemciye olandan çok biraz daha fazla bir voltaj ve megahertz'e yol açabilecek şekilde bir eylem yapmadıkça, fazla da kafanızı kurcalamayayım, bunlar olan sıcaklığın üstüne çıkmaz. Anladın mı? Hani bunların maksimum normal şartlarda çıkabileceği sıcaklık değerleri en fazla 75 olur. En fazla taş çatlasın. Ben bile zaten kendim en fazla 69 dereceleri falan gördüm. O da oyunda bak. Hani bizzat işlemciye full odak yaptım. İşlemciye bastırdığım oyunlarda bizzat kendim 67 ile 69 dereceleri falan gördüm. 70'i bile görmedim. Kule tipi var. Onları kaldırdım falan. Macundan kurumuş. İyi falan dedim ama ondan sonra ben şöyle bir manzarayla karşılaştım. Şu anda sadede geleceğim zaten. Az beni bir bekle. Heh. Manzara böyle. Şimdi manzarada bir şey görmüyorsun. Ben bir ışığı açayım. Evet vatandaş, ışığı açtığında ne fark ediyorsun? Işığı açtığında ne fark ediyorsun biliyor musun? Şöyle geldiğinde bir kırık fark ediyorsun. Kendisi tam şurada. Bak. Tam şurada bir kırığımız var bak. Oynuyor. Şuraya gel. Bak bak bak. Bu Allah katına çıkmış kardeşim. Bak kırığı görüyor musun? Bak. Bak göstereyim. Bu da kırılmış. Bak, bu buradan kırılmış. Konuyu biraz daha anlamanız için aslında bu malzemeyi tanımanız gerekiyor. ABS plastik açılımı akrilonitril bütadien stiren dediğimiz bir yapı, bir kimya endüstrisinde daha çok kullanılıyor bu elbette. Kısaltması ABS plastik. Ama siz sadece plastiği biliyorsunuz halk tabirinde. Yani işte ya plastiktir ya demirdir ya da alüminyumdur vesaire. Yani tabii sizlerden <laughs> kimya bilmenizi de beklemiyor kimse. Orası ayrı bir mevzu zaten. Her neyse. Şimdi bu malzemenin kullanım alanlarına baktığımızda daha çok hani plastiğe nazaran çok daha dayanıklı yerlerde kullanılması öneriliyor. Bu yüzden de zaten plastiğe göre çok daha dayanıklı bir katsayısı var. İşte gerilim tarafında veyahut belli bir kuvvete bağlı olarak çok da dayanıklı bir sonuç, bir performans ortaya çıkarıyor. Şimdi bu kimya endüstrisinde işte plastik biraz daha böyle oyuncaklarda falan görüyorsunuz. Veyahut böyle ne bileyim Mesela şurada bir zeka küpü var böyle. Bu tip yerlerde falan plastik çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Ama ABS plastiğe geldiğimizde biraz daha dayanıklı bir malzeme olduğu için plastiğe göre. Bu örneğin otomotiv sektöründe veyahut farklı çeşit yerlerde kullanılıyor. ABS plastik şu an tam olarak aklıma gelmiyor ama mesela laptoplarda ABS plastik kullanılıyor. Yani bazı yerlerinde, menteşe yerlerinde vesaire olsun. O bölgelerde yani kasasında olsun. Veyahut burada bir yazıcı var mesela, şu an size kaldırıp gösteremem ama bunun bazı yerleri ABS plastikten. Onun dışında hatta size çok şaşıracağınız bir şey söyleyeyim. Megane Clio dediğimiz o Clio aracı bilirsiniz. Eski modellerde işte 2015-2016 modellerde ben de bir ara duymuşum bunu zaten, çok şaşırmıştım duyduğumda. O ön kaput tarafı ve arka tampon tarafı vesaire ABS plastikten yapılma. Tabii onu metalik spreyle boyadığımızda vesaire normal bir metal, alüminyum gibi gözüküyor ama aslında o sadece bir boya, yani parlak bir boya. Siz onun ABS plastik olduğunu anlamıyorsunuz. Bu yüzden zaten Megane, Clio gibi araçlar, direkt Megane'ı ben ele almayayım, her modeli aynı olmayabilir. İşte Clio gibi araçlar zaten kazaya girdiğinde çok fena dağılabiliyor. Çünkü bir demir, bir efendime söyleyeyim bir çelik performansı vermiyor. Her ne kadar plastiğe nazaran daha dayanıklı bir malzeme olsa da ABS plastik bu çeşit otomotiv sektöründe kullanılıyor. Elbette ben kötülemek için söylemiyorum sizlere. Sadece duyduğum, bildiğim bir bilgiyi sizlere aktarıyorum bu şekilde. Otomotiv sektöründe kullanılıyor vesaire. Farklı çeşit bin bir yerlerde kullanılıyor. Şu an düşünüyorum ama yani örnek verecek olursam şu an aklıma sadece bu söylediklerim geldi. Onun dışında bu ABS plastik dediğimiz malzemenin elbette belli bir standartları var, belli bir özellikleri var. Yani biraz da malzeme yapısını ele almamız gerekiyor. Çekme dayanımı dediğimiz bir mevzu var. Bu çekme dayanımının da elbette bir birimi var. MPI diyoruz biz buna biraz da. İşte çekme dayanımı. Çekme dayanımı biraz daha bu dayanıklılığa da benzerleyebilirsiniz. 40 veya 50 MPI'lik bir dayanıklılığı söz konusu. İşte bu formüle döktüğümüzde tabii ki işte 40 veya 50 MPI'lik, o MPI zaten onun birimi. Bunların yanı sıra elastiklik dediğimiz bir yapı var. O elbette bu elastikliğin de Pascal tarafına göre bir birimi var. Buna biz GPI diyoruz. İşte 2 veya 3 GPI'lik bir esnekliği söz konusu. Tabii ki hani çok da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Dediğim gibi yani sizlerden bir kimya bilmenizi beklemiyorum. Sonuçta herkesin ilgisi olmayabilir. Sadece anlatıyorum konuyu biraz daha iyi anlamanız vasıtasıyla.
Şimdi ABS plastikten yapılmış bir çember. Bence çemberi şöyle görüyorsunuz. Soket şey de diyebilirsiniz, yani soket de diyebilirsiniz, nasıl isimlendirmek isterseniz. Bu gördüğünüz demir çubukların uyguladığı kuvvete dayanarak, yani biraz da böyle malzemenin mekanik özellikleriyle ve uygulanan kuvvetle doğrudan ilgili aslında bu mevzu. Mevzu şu zaten, şuranın kırılması. ABS plastik dediğimiz şey darbelere ve bazı mekanik yüklere karşı dayanıklı olsa da hani metallerle karşılaştırdığında oldukça zayıf bir malzeme. Özellikle işte basma, çekme veya bükme kuvvetlerinde. Bu görsele baktığınızda da aslında çoğu şeyi zaten anlıyorsunuz. Burada gördüğünüz ABS plastik esneklik sınırının çok daha ötesine geçmiş ve çok daha ötesine bir kuvvete maruz kaldığı için de yapısal yeri, yani malzemenin yapısal özelliği bozulmuş. Sonuca geldiğimizde aslında siz aşağı yukarı anladınız zaten. Yanlış bir malzeme seçimi aslında çok kaçınılmaz bir sonuca yol açmış burada. Daha doğrusu ABS plastik değil de biraz daha farklı bir malzemeye yer verilse aslında çok daha verimli olabilirdi. Örneğin bir orada bir demir veyahut bir alüminyum görmek aslında çok daha iyi olabilirdi. Sonuçta onların esneme veya gerilme yapısı çok daha düşük safhalarda olduğu için zaten gerilmeyecek, esnemeyecek de. Çünkü esnediğinde zaten o kırılmış oluyor. Bunun bir kimyasal tarafı var. Kimyasal tarafı şöyle. Polimer kaynak dediğimiz bir mevzu var. Bu polimer kaynağı var. Aslında kanalın bazı yerlerinde bu videosu var zaten. Polimer kaynak yaptım. Şimdi plastik dediğimiz şey biraz böyle polimer yapıda olduğu için ısıya maruz kaldığında genleşebiliyor. Genleştiğinde de zaten farklı bir plastikle kaynaşabiliyor. Yani kaynaşmaktan kastım şu. İki plastiği de yüksek bir ısıya maruz bıraktığında, yani kaynama noktasının olduğu safhalara çıktığında ikisi de eriyor. Birleştirdiğinde böyle kaynak yapmışsın gibi oluyor aslında. O polimer kaynak oradan geliyor. Bunu aslında yabancılar çokça farklı terimlerle telaffuz ediyor ama Türkiye'de bunu yapan yok. Zaten bu tip videoları da çeken bir benim herhalde. Benim dışında birini de görmedim ben. Her neyse. Kimyasal tarafı böyle. Polimer kaynak yaparak malzemeleri tekrardan kaynaştırabilirsiniz ve sıfır konumunda olmasa da çok daha böyle birleşip sağlam bir hal alabilir. Bunun fiziksel tarafına gelecek olursak da şimdi gerilme kuvvetlerinin tersine bir kuvvet uygularsan, yani işte örneğin cırtla veyahut bir iple ve halatla bir malzemeyi tekrardan birleştirebilirsin. Ama elbette bu biraz da yani o birleştirmek için kullandığın malzemenin sağlamlığına da göre değişebilir bu şekilde. Şimdi ben size çözümlerini göstereyim. Bir adet Japon yapıştırıcısı. Sonra herhangi bir çakmak, ama çakmağın böyle olmasına dikkat edin. Zaten az çok aslında ne yapacağımı anladınız. Ufak bir elime damladı Japon yapıştırıcısı. Sıkıntı yok, iyiyiz.
Biraz yanıyor. O yandığı <laughs> vakit zaten eriyor anlamına geliyor. Biraz iç tarafı. Yanarken şöyle iyice birleştiriyorum ki hani yanan iki polimer yapıp birbirine yapışsın iyice. Tamam mı? Mevzu bu. Evet, son hali bu. Şöyle göreceğiniz gibi güzelce erittim. İki plastiğin birbirinden ayrıldığı hattı şu an fark edemiyorsunuz. Çünkü neredeyse ilk hali gibi. Elimden geldiğince sağlamlaştırmaya çalıştım. Arasındaki boşluğu da doldurdum zaten güzelce eriterek. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Bir de zaten fark ederseniz bak öyle bir kaldırmış ki şuradan şu böyle öyle bir kaldırmış ki şurası bak normalde böyle gitmesi lazım. Şöyle gidiyor bak. Şöyle gidiyor şöyle. Böyle. Yumurtanın başı gibi böyle gidiyor bak. Şu kaldırım öyle bir kaldırmış ki bu zaten bir zaman sonra bak yamulmuş şöyle gidiyor bak. Su terazisi koysanız şöyle düz durmuyor yani. Bak bak bir buraya bak. Bir de şuraya bak. Bak kaldırmış böyle yani. Güzelce oturdu. Bak. Zaten yaralı kısım da şurada. Ben de macun bakımı yapıyordum. Buradan da aynı şekilde diğer yaramızda bak şurada. Şurada. Oradaki cırt da işini güzel yapıyor. Aynı şekilde buradakine polimer kaynak yapmıştık. Bunda da hiçbir sorun yok. Bunda cırt var. Bunda da bir Evet, gördüğünüz gibi ancak bu kadar olabildi. Dediğim gibi bu ilk önce ben bunu direkt diğer iki gibi polimer kaynak yapmaya çalıştım. Fakat hani tutmadı. Çünkü iki yerden de zaten bu en sonunda kırıldı. Olabildiğince cırtla yaptım. İlk önce cırtla olan konumu iyice tuttum. Mesela olan konum şura. Burada ise olan konum destek alabilecek yer şurası. Gördüğün gibi. Sonra bu ikisini böyle birbirine bağladım. En son da işte yani şuradaki cırtla şu ve şuradaki cırt ile buradaki cırtı şununla beraber bağladım. Bak şöyle yatay. Bu yatayı da buraya bir kez daha bağladım. Falan böyle güzel bir şey oldu. Aynı şekilde buraya da yaptım. Fiziksel olarak bayağı sağlam oldu.